Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz epey bir geçti. Şöyle kahvemi aldım, yanınıza geldim canlarım. Birazcık sizinle şöyle bir sohbet edelim. Tam geldim, güneşin alnına oturdum mu Yasemin? Şöyle gelelim. Dükkanda işlerim sakinken dedim ki azıcık sizinle şöyle bir sohbet edeyim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizler şükürler olsun iyiyiz canlarım. Saatlerimiz 4'ü, bakayım. 4'ü 20 geçiyor. Bu saat oldu. Daha yeni yanınıza geldim. Dün video çekmedim. Şu birkaç gündür biliyorsunuz biraz böyle rahatsızdım. Dün acildeydik arkadaşlar. En sonunda artık dayanamadım. Migren atağı geçirdim. Ama yani senelerdir migrenim var ve ben böyle bir ağrı gerçekten hiç yaşamadım. Zannettim ki beyin kanaması geçiriyorum. Öyle bir ağrı. Normalde migren arkadaşlar, bilmiyorum hani migreni olanlar vardır illaki aranızda. Şu kaş üstlerinden işte göze vurur, şakaktan gelir falan, hani hep böyle oluyordu. En fazla işte gözünü açamazsın, miden bulanır falan, hani böyledir. Dün saat 1 gibi miydi? Hatta bir video açmıştım, devam bile edemedim. Öyle böyle değil. Tam şu beynimin üzerinde bir ağrıyla geldi. Dedim ki herhalde sinüzitim azdı. Şimdi birkaç gündür de böyle hastayım ya. 15-20 gün falan oldu ben. Yani böyle grip, bronşit gibiyim. Doktora gitmiştim. Hatta ilk başta bana bronşit teşhisi koymuştu. Her neyse. Ondan sonra dedim herhalde benim sinüzitim azdı. Ama sinüzit de normalde hani şu 4 noktadan vurur. Şuralardan vurur. Onu da biliyorum çünkü küçüklüğümden beri kronik sinüzit hastasıyım. Her neyse canlarım. Çok önemsemedim. Hatta bir tane sinüzit ilacı içtim. Öğlen saat dediğim gibi işte 1 gibiydi. Bir de ağrı kesici içtim. Dikloron içtim. Çünkü migren olmadığını adım gibi emindim yani. Neyse şu tepemden sen bir yoğunlaş o ağrı. Yani şuram, kafamı öne eğemiyorum, yana çeviremiyorum, yatamıyorum. Böyle akıyor gibi sanki. Hani böyle beynimden sıcak sıcak bir şeyler akıyor. Her neyse arkadaşlar, en son şuraya biraz uzandım. Saat kaç oldu ya? 6:30 oldu. Eşime dedim ki yok ben dayanamıyorum. Beni dedim götürün acile. Ondan sonra hemen apar topar şu şeyden, caddeden taksiye atladık. Benim zaten oğlumla eşim koluma girdi. Öyle götürdüler. Öyle fenayım yani. Hatta şuraya bir yere resmimi eklerim. Bu resim de ekleyeceğim resimde arkadaşlar. Serum aldım.
Bir yarım saat 40 dakika geçti. Hastaneye gittikten, serum aldıktan sonraki resim. Kolumda hatta damar yolu açık. Doktor dedi ki bir iğne vurayım serumdan sonra. Bir 10 dakika daha bekleyelim. Geçmezse bir serum daha vereceğim. Ama dedi muhtemelen geçecek iğneden sonra. Her neyse buraya eklerim şimdi resmi. Gözlerim, göz kapaklarım inanılmaz şiş. Gözümü açamıyorum. Doktorla konuşamıyorum, anlatamıyorum bile falan. Eşim anlattı yani derdimi. <laughs> Ondan sonra ben diyorum hayatımda ilk defa böyle bir ağrı yaşıyorum falan. Ondan sonra işte ellerini uzat, işte elimi çekmeye çalış. İşte şuralarıma mesela şöyle bastırdı. İşte gözlerini kapa ama böyle kaldırmaya çalış falan filan. Hani beyin kanaması geçiriyor muyum, geçirmiyor muyum diye böyle ufak tefek testler yaptı. Ondan sonra tövbe tövbe estağfurullah, tabii Allah korusun öyle bir şey değilmiş de çok şükür. Ama inanın ben hastaneye giderken öyle bir şey zannettim. Büyük bir migren atağı geçirmişim arkadaşlar. Öyle baktım e-nabızımdan, şimdi bana ne iğnesi vurdunuz, ne serumu yaptınız diyorum ama tabii konuşamıyorum bile. Eşimle zaten oğlumu çıkarttılar. Müşahede odasında çok hani insanlar var diye. Sadece hastaları tutuyorlar. Yakınlar arada bir geliyor. Hani bakmaya, nasıl oldum falan demeye. Sürekli tutmuyorlar. Her neyse. Serum aldım. Seruma 3 tane ilaç karıştırmışlar. İşte bir tanesi migren ilacı, bir tanesi mide bulantısı ilacı, bir tanesi kas gevşetici falan derken 3 tane ilaç karıştırmışlar. İzole ya bir şey işte serum şeyini. E-nabızdan baktım, oradan gördüm. Ondan sonra tabii onunla hiçbir şekilde geçmedi ağrım. O iğne de şeymiş, Dikloron. Dikloron zaten gerçekten çok güzel bir ilaç. Yani hap olarak içtim, hiçbir işe yaramadı ama kalçadan iğne yaptım ya, o zaman işe yaradı. Dikloron, Voltaren, bir de bir tane daha karıştırıp 3 ilacı bir karıştırıp iğne yapmışlar. İnanın size yemin ediyorum 10 dakikada gözüm açıldı. Yani dedim ki şükürler olsun, sağlık kadar önemli gerçekten bir şey yok. Bir 10 dakika sonra böyle bir sersemledim ama. Zaten hani böyle şeydim ama konuşmama falan da yansıdı. Muhtemelen hafif böyle mesela migren ilaçlarımızda da vardır ya, hafif böyle morfin etkili, hani içinde o ana maddesi vardır o morfinin falan. O tarz bir şeydi. Muhtemelen dilim dönmüyordu çünkü ilaçlardan sonra. Her neyse kendime getirdi ya, çok şükür. Allah razı olsun yani. Doktorları eksikliğini göstermesin. Tabii bir daha da yaşatmasın inşallah böyle bir şey. Beterinden korusun. Öyle yani, dün öyle bir şey geçirdim. Bugün iyiyim, şükürler olsun. Hiç baş ağrım tepemde yok en azından. Şu kaşımın üstünde ağrılarım var. Hafif hafif. O da zaten dün o kadar ilaç aldım ki o işte serum, iğne, cart curt derken O yüzden bugün hiçbir ilaç içmedim. Dün akşam hatta ben mesela işte Lustral'di, kolesterol ilacıydı falan filan bir sürü bir ilaç alıp öyle yatıyorum. Hani kalp ilaçlarım falan filan. İnanın onları dahi içmedim yani. Sabah içtim kalp ilacımı. Şey yapmadım. O kadar çok böyle artık şey oldu ki, böyle sarhoş gibi oldum ki ilaçlardan. Onları bile almadım, öyle direkt yattım yani. Öyle sizinle böyle kısaca konuşmak istedim. Öyle arkadaşlar, böyle bir şey geçirdim. Ama çok şükür geçti gitti bitti. Bu arada bundan bir önceki videoda Haktan'ın konser şeyini paylaşmıştım. Şimdi mezuniyet, bir üst sınıfların mezuniyet programıyla yıl sonu konserini birleştirdiler. Yani Haktan mezun olmadı. Haktan'ın bir senesi daha var. Lise sona geçiyor inşallah bu sene. Bir senesi daha var. Bakalım seneye de inşallah oğlum mezun olacak. Bakalım hepsinin hakkında hayırlısı olsun inşallah. Öyle. Saatlerimiz 8 oldu arkadaşlar. Biz eve geldik. Gelirken de bizim yukarıda Migros'a uğradık. Şöyle 2 tane ekmek aldık ama bunları bakkaldan aldık. Bizim Arap kıza mama aldık. Şöyle somonlu Felix'in mamalarını aldık. Domates aldık, salatalık aldık. Aslında amacımız kıvırcık almaktı. Namluya uğradık. Kıvırcık yoktu. Yeşil soğanla kıvırcık alacaktık. Tam onun birkaç adım sonrasında Migros var. Oraya uğradık. Kıvırcık orada da yok. Neyse dedim yarın pazardan alırım. Domates salatalık aldık şöyle. Bir de üçlü şöyle burçaklar indirimdeydi. Onlardan aldık. Alışverişimiz böyle. Hemen şimdi yemek hazırlayacağım. Dediğim gibi karnabaharımız var. Demiş miydim ya? Galiba demiştim. Ama yarın için şey yapacağım. Kalçalı but var difrize. Onu çıkartayım. Hemen bir düdüklüye atayım, o haşlansın. Tavuklu pilav yapacağım yarına. Yanına da bir ayran. Mis gibi gider. Şimdi hemen bir çay suyumu koydum. Bulaşık makinesi bitmişti. Onun kapağını açtım bir havalansın diye. Onu boşaltacağım. Şu bıçağı alalım şuradan. Çayımı koydum dediğim gibi. Çayı demlerim. Öyle yani rutin işler canlarım.
Evet arkadaşlar, yemek olayını hallettim. Şöyle tavuklu pilavımı koydum, pişiyor. Burada da tavuğun suyuna, bizim Hak'tan birazcık grip gibi. Hem biz de içeriz dedim, hem oğlum da içer. Tavuk suyuna tel şehriye çorbası yaptım. Bol karabiberli. İlk başta böyle bir yemek kaşığı un kavurdum. Tepeleme değil, böyle silme. Yağsız tencerede. Unun kokusu çıktıktan sonra da tel şehriyelerimi koydum. Hafif onları da kavurdum. Ondan sonra tavuğun direkt suyunu boşalttım. Başka hiç su koymadım içerisine. Yağ da koymadım ekstradan çünkü tavuk bayağı yağlıymış. Kalçalı but kısmındandı ya. Ondan sonra tuzunu, karabiberini attım. Başka da hiçbir şey koymadım içerisine. Terbiye yapacaktım. Yumurtam falan kalmamıştı. O yüzden dedim limonu sıkılır üzerine, mis gibi içilir. Şifa deposu. Burada da dediğim gibi pilavım daha pişiyor. Çayımı da ısıtıyorum bir yandan. Bir yandan mutfağı toparladım. Makinemi açtım. Makinem çok dolmuştu. Şu iki bardak sığmadı. Onu da elimde akıtıveririm 2 dakikada. Şöyle bardaklarımıza çayımızı koyacağım. Kaynadı mı ki? Evet. En sonunda ocağı siliveririm. Hoppa. Şöyle çaylarımızı koyalım. Çamaşır makinesi de çalışıyor. Yatmadan da onları asarım balkona. Saatlerimiz de kaç oldu biliyor musunuz? 10 çeyrek geçiyor. Yapacak bir şey yok.
Evet, çaylarımı alıp gidiyorum ben içeriye. Yemeklerim de burada ola dursun. Aslında şehriyeler yumuşadı. Bunu kapatabilirim. Bunu kapatayım. Kendi kendine zaten içini çeker o. Şöyle. Bir tek pilavı bekliyorum şimdi. Onu da pişsin, içini çeksin. Üzerine kağıt havlu kapatırım. Soğuyunca da dolaba atarım. Pilavın altını kapattım arkadaşlar. Üzerine kağıt havlu serdim. O da demini alıyor. Saat 10.30 oldu bile. Şöyle çayımı aldım. Üçüncü bardağımı, dördüncü bardağımı inanın. Şimdi şeyi izliyoruz. Kim Milyoner Olmak İster onu izliyoruz. Bir yandan da dedim şimdi videomu editleyeyim. Hemen yarına hazır edeyim. Bundan sonra inşallah artık düzenli videolara devam arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.